Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde köklü ifadeler konu anlatım ders 1'e giriş yapıyoruz. Bu dersimizde çözmemiz gereken örnekler. Matematiğin olmazsa olmaz konularından bir tanesi bu. Tanımla başlarsak yine her zamanki gibi n 2 ve 2'den büyük bir tam sayı olmak üzere x üzeri n eşittir a denklemini sağlayan x sayısına a'nın n'inci dereceden kökü denir. İfadeyi tekrar yazarsak şu kısmı arkadaşlar, x üzeri n eşittir a. Bu yazılışta x'i tek başına bırakmak için iki tarafında tabii ki 1 bölü n'inci kuvvetini alıyoruz hemen. N ile 1 bölü n'in çarpımı tabii ki 1 yapar. Yani bu kısımda x kalır. Sağ tarafta a üzeri 1 bölü n olur. Bu ifadeyi n'inci dereceden kök a olarak ifade edebiliriz. Sayılarla da bir gösteriş yaparsak aynı şekilde x'in karesi eşittir 5 olsun. Bu yazılışta da eşitliğin iki tarafın yarımıncı kuvvetini alıyoruz hemen şu şekilde. Tabii ki yine eşitliğin sol tarafı x, sağ tarafı da 5 üzeri 1 bölü 2 olur ki bu da ne demektir? İkinci dereceden kök 5 demektir. Yani karekök 5. Derece kısmında eğer bir yazılış yoksa biliyoruz ki burada görünmeyen bir tane 2 mevcut arkadaşlar. Son bir örnek daha vermeye çalışırsak bu kez de x'in dördüncü kuvveti eşittir eksi 81 olsun. Tabii ki hepimizin bildiği gibi bir sayının çift kuvveti kesinlikle ve kesinlikle negatif olamaz. Ama biz yine de aynı işlemi devam ettirirsek, yani iki tarafın 1 bölü 4. kuvvetini alıyorum hemen. Sol tarafta yine x bilgimiz var. Sağ tarafta da eksi 81 üzeri 1 bölü 4 eşit değildir. Bu ifadeyi de 4. dereceden kök içinde eksi 81 olarak yazıyoruz ki derece çiftse kesinlikle ve kesinlikle kök içi negatif olamaz. Biraz sonra zaten özelliklerde de bunu belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir reel sayımız yok. Bu yazışlardan da şöyle bir sonuca varabiliriz. Her köklü ifadeyi biz üstel biçimde yazabiliriz. Yani m'inci dereceden kök içinde a üzeri n şeklindeki bir ifade a üzeri n bölü m'dir. Özelliklere giriş yaparsak 1. Kökün derecesi eğer tek ise sıkıntı yok. Kök içi negatif, pozitif veya sıfır olabilir. Yani şunu demek istiyoruz. 2n artı 1 bildiğiniz gibi tek sayıları simgeleyen bir ifadedir. Kök içi eksi olabilir, kök içi yine sıfır olabilir, kök içi yine pozitif olabilir. Sayılarla yine örnek vermeye çalışırsak mesela ne olsun arkadaşlar? Küpkök içinde eksi 27. Böyle bir reel sayımız mevcut. Yine aynı şekilde Küpkök içinde 0. Böyle bir reel sayımız mevcut. Yine son olarak Küpkök içinde bu kez de 72 olsun. Böyle bir reel sayımız mevcut. İkinci özellik ise çok çok dikkat etmemiz gereken bir kısım. Eğer ki kökün derecesi çift ise kökün içerisi pozitif olabilir ya da sıfır olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle negatif olamaz.
2n bildiğiniz gibi çift sayıları sembolize eder. İçerisi eksi olursa zaten az önce de bahsetmiştik, görüyorsunuz burada. Bu bir reel sayı olamaz kesinlikle. Derece çift, içerisi sıfır olabilir. Derece çift, içerisi pozitif olabilir. Sayılarla da yine bir örnek vermeye çalışırsak. Mesela 4. dereceden kök içinde eksi 16. Tabii ki böyle bir reel sayımız yok arkadaşlar. Karekök içinde 0, böyle bir reel sayımız var. Yine aynı şekilde 6. dereceden kök içinde 18 olsun. Böyle bir reel sayımız var. Dikkat etmemiz gereken kısım burası. Yani derece çiftse içerisi kesinlikle ve kesinlikle eksi olamaz. Bu iki özelliği içeren örnekle yolumuza devam edersek, örnek 1. Verilen toplama işleminin bir reel sayı olabilmesi için x'in alabileceği değer aralığı nedir? Gördüğünüz gibi birinci köklü ifade derece çift, diğerinde ise tek. Çiftten başlarsak ne olması gerekiyordu? İçerisi kesinlikle negatif olmamalıydı. Yani 2x eksi 16 yazılışı ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Buradan da gördüğünüz gibi x büyük eşittir 8 olmalıdır. Derece tek olan kısımda ise 12 eksi 3x yazılışı sıfır da olabilir, negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Yani bu yazılış bir reel sayıdır. Dolayısıyla x yerine kimler gelebilir? Bütün reel sayılar. Bu iki bölgenin ortak bölgesi kimdir? Tabii ki x elemandır. 8 dahil sonsuza kadar olan bütün sayılar. Örnek 2. Verilen kesirli ifadenin bir reel sayı olması için x hangi aralıkta olmalıdır? Yine benzer bir soru, gördüğünüz gibi derece çift, yani 2, 2. Dolayısıyla yukarıdaki ifadeden başlarsak, köklü ifadeden başlarsak kökün içi 0 veya pozitif olması gerekiyordu. Yani x eksi 3 büyük eşittir 0 olmalıdır. Buradan gördüğünüz gibi x kesinlikle 3'e eşit ve 3'ten büyük sayılar için bu yazılış doğrudur. İkinci kısmı geldiğimizde ise 8 eksi x ifadesi sıfırdır diyemiyoruz çünkü kesirin altına geldiği için arkadaşlar burada sadece sıfırdan büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla burada da x kesinlikle 8'den küçük olmalıdır. Ortak olan bölge neresi? Gördüğünüz gibi 3 dahil ama 8 dahil değil. Eğer ki bizden tane sorsaydı tam sayı olarak 3, 4, 5, 6, 7 cevabını vermemiz gerekirdi. Örnek 3. Verilen toplama işlemi bir reel sayıya eşit ise bu toplama işleminin sonucu nedir? Derece çift olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine aynı işlemi yaparsak 4a eksi 20 ifadesi büyük eşittir 0 olmalıdır. Yani buradan a büyük eşittir 5 cevabına ulaşırız. Birinci köklü ifadenin doğru olması için a yerine gelmesi gereken sayılar 5 ve 5'ten büyük olan sayılardır. İkinci köklü ifadenin içinin işaretçi birinci ile tam tersi olduğunu görüyoruz. 20 eksi 4a büyük eşittir 0 olmalıdır. Bu kez de gördüğünüz gibi a yerine gelmesi gereken sayılar 5 ve 5'ten küçük olan sayılardır. Yani şunu demek istiyoruz. 5'ten büyük sayı verirsek birinci köklü ifade doğru, ikinci köklü ifade yanlış bir yazılış olur. Tam tersi. Eğer 5'ten küçük bir sayı verirsek bu kez de ikinci doğru, birinci yanlış olur. Ortak olan kısım neresidir? Tabii ki a yerine gelmesi gereken sayı sadece ve sadece 5 olmalıdır.
Bu bilgiyi toplama işleminde yerine koyarsak bu kısım kök 0 olur. Tabii ki bu kısım kök 0 olur. Ve şurası da tabii ki 6 çarpı 5, yani cevabımız 30'dur. Örnek 4'e geçmeden kısa bir hatırlatma yapmakta fayda var. Derecesi çift olan iki tane köklü ifadenin toplamı sıfırsa, bu derecesi çift olan köklü ifadeler negatif olamayacağına göre tabii ki biri diğerini nötrleyemez. Dolayısıyla kök içleri sıfır olmak zorundadır. Yani x eşittir a, y eşittir b durumunda bu denge sağlanır. Birazcık konunun dışına çıkarsak arkadaşlar kafamızda daha kalıcı olması için x eksi a'nın karesi ile y eksi b'nin karesi toplamı da sıfır olsun. Tabii ki bir şeyin karesi yine negatif olamaz. Aynı olay burada da geçerli. Yine devam edersek mutlak içinde x eksi a ile mutlak içinde y eksi b toplamı da sıfır olsun. Bildiğiniz gibi mutlak değerli ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdı. Yani bu ifadelerden herhangi birinin negatif olma imkanı yok. Dolayısıyla x yerine kesinlikle a gelmelidir ve y yerine b geldiği durumlarda bu denge sağlanır. Örnek 4. İki tane derecesi çift olan köklü ifadenin toplamı sıfırsa AB toplamı nedir? İkinci köklü ifadeden başlarsak arkadaşlar 2 tane a eksi 8 farkı 0 olmalıdır. Yukarıdaki kural gereği. Buradan gördüğünüz gibi a yerine gelmesi gereken sayı tabii ki 4'tür. Birinci köklü ifadeyi yazarsak 3 tane a eksi b farkı da 0 olmalıdır. A'nın 4 olduğunu biliyorduk. Buradan da b'nin 12 olduğunu bulmuş oluruz. Bu iki bilgiyi taraf tarafa toplarsak aradığımız cevap kaçmış gördüğünüz gibi 16. Üçüncü özellik yine tanım gereği n 2 ve 2'den büyük bir tam sayı olmak üzere n tek ise n'inci dereceden x üzeri n ifadesinde n'ler birbirini uçurduğunda geriye x kalır tabii ki, ama n çift ise bu mutlak değer demektir arkadaşlar. N'leri birbirini götürürken mutlaka mutlak x olarak ifade etmeniz gerekiyor. Örnek 5. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Bir ifadenin kök dışına çıkabilmesi için tabii ki derece ile içindeki sayının kuvvetinin aynı olması gerekiyor. Tek tek aynı olduğuna göre ifadeyi şu şekilde eksi olarak yazabiliriz arkadaşlar. Eksiği koyduk. Burada da 2'nin kübü olduğunu biliyorum ben 8'in. Küpkök içinde 2'nin kübü bu kısımda nedir? Tabii ki 2'dir. Ama burası diğerlerinden farklı gördüğünüz gibi. Çünkü niye? Derecemiz çift arkadaşlar. Burada direktman dışarı atamıyoruz. Yani mutlak değer olarak öncelikle yazmamız gerekiyor. Mutlak içinde eksi 4. Burada da eksi 27'nin eksi 3'ün kübü olduğunu biliyorum. Derece tek olduğuna göre aynen eksi 3 olarak gönderebiliriz. Mutlak değerli ifadenin içerisi negatif olduğuna göre burasını tabii ki eksiyle çarparak atmam gerekiyor. Yani burası pozitif oldu. Bir de önünde eksi var, onu da unutmuyoruz. Bu kısım eksi 2. Bu kısım eksi 2. Bu kısım eksi 4 oldu. Artı 4'ten önüne eksi koyduk. Bu kısım eksi 3. Bu toplam işlemini yaparsak tabii ki aradığımız cevap eksi 11 olmalıdır.
Örnek 6. Verilen toplam işleminin sonucu nedir? Yukarıdaki örneğin benzeri, gördüğünüz gibi derece çift 6 ve kuvvetimiz de 6. Tabii ki burada mutlak değer olarak ifade etmemiz gerekiyor kökün içini. Yani kök içinde eksi 70, eksi 9. Artı burada derecemiz tek olduğunu görüyoruz. 3 ve 3. Dolayısıyla mutlak değerle alakası yok. Aynen dışarı yönlendirebiliriz. Kök 70 eksi 5. Sonrasında mutlak değerin içi pozitif mi negatif mi bakalım. Kök 70 eksi kök 81. Tabii ki negatif olduğunu görüyoruz. Yani eksiyle çarpmamız gerekiyormuş bu kısmı. Eksi kök içinde 70 artı 9 olur. Artı kök 70 eksi 5 kısmını aynen yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi kök 70'ten birbirini uçurdu ve cevabımız 4'tür. Özellik 4. Bir sayının kök içine alınması. 5 ve 6. örnekte ne yaptık? Kökün içindeki sayıyı dışarı yönlendirdik gördüğünüz gibi. Bizim bazen tam tersini yapmamız gerekebilir. Yani şunu demek istiyorum. A çarpı m'inci dereceden kök B şeklinde bir ifadede eğer A'yı içeri yönlendirmek istiyorsak A'nın üzerine mutlaka derece şapkasını koymak durumundasınız. Basit bir örnek vermeye çalışırsak. 2 çarpı küp kök içinde 5 olsun. 2'yi yönlendiriyoruz küp kök içine. Dolayısıyla küp kök hemen yazdık. 2'nin üzerine derece şapkasını koydum. 2 üzeri 3 çarpı 5. Diğer bir husus da şu. Köklü ifadenin eğer bir kuvveti varsa bu kuvveti kökün içine yönlendirebilirsiniz. Basit bir örnek veriyorum yine. 5. dereceden kök 2 kuvvetimizde ne olsun arkadaşlar? 4 olsun. 4'ü içeri yönlendiriyorum. 5. dereceden 2 üzeri 4 olarak yazılabilir. Özellik 5. Derecenin genişletilmesi ve daraltılması. K pozitif bir sayı olmak üzere n'inci dereceden A üzeri m şeklindeki bir ifadede dereceyi ve içerideki sayının kuvvetini k sayısıyla çarpıp bölebiliriz. Tabii ki tanıma uygun olması gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani derecemiz 2 ve 2'den büyük tam sayılar olmak durumundadır. Yani mesela 3 bölü 2. dereceden bir köklü ifade yazılışı yanlıştır. Yine sayılarla göstermeye çalışırsak mesela 4. dereceden 3'ün karesi yazılışını gördüğünüz gibi kuvvet ve derecemiz çift. 2 ile daraltalım arkadaşlar hemen. Dolayısıyla burası karekök içinde 3'e dönüşür. Veya tam tersi 4 ve 2'yi 5 ile çarparsam 4 kere 5 bu kısım 20 olur. 2'yi 5 ile çarparsam bu kısımda 3 üzeri 10 şeklinde alır ki bu 3 tane yazılış birbirinin aynısıdır. Bir sonraki örnekte kullanmam gerektiğinden dolayı şu kuralı da vermeden geçmek istemiyorum. M'inci dereceden kök içinde n'inci dereceden kök a şeklindeki bir yazılışı biz dereceleri çarparak da yazabiliyoruz. Yani m çarpı n'inci dereceden kök içinde a.
Örnek 7. A pozitif bir reel sayı olmak üzere verilen birinci sayı ikinci sayının kaç katıdır? Yapmamız gereken öncelikle bu sayıları düzenlemek. Birinci sayıdaki şu A ifadesini 5. dereceden kök içine yönlendirirsem şöyle tabii ki nasıl girer içeriye? A üzeri 5 şeklinde girdi. İçeride A vardı. Derecemiz ne olur? En son yazdığımız kural gereği tabii ki 3 kere 5 15 olmalıdır. Tabanlar aynı, kuvvetler toplanır. Yani 15. dereceden A üzeri 6. Dereceyi küçültürsek, derece ile kuvveti 3 ile sadeleştirirsek yani 5. dereceden a kare ifadesini elde ederiz. İkinci sayıda da aynı işlemi yapıyoruz. Yine a'yı 5. dereceden kök içine yönlendiriyorum şurada arkadaşlar. A üzeri 5 çarpı a üzeri eksi 1. 2 kere 5 10 yapar derecemiz bu kez. Tabii ki tabanlar aynı, kuvvetleri topladık. A üzeri 4 oldu. Derecemiz 10. Yine daraltma işlemini yapıyorum. 10 ile 4'ü şöyle bir daraltırsak arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi 5. dereceden a'nın karesini elde ederiz. Ve gördüğünüz gibi iki sayı da birbirinin aynısı. Yani oranımız da otomatik olarak tabii ki 1 olmalıdır. Özellik 6, 4 işlem. Tanıma uygun olmak koşuluyla toplama çıkarma için yapmamız gereken olay şu arkadaşlar. Kökün derecesi ile içindeki sayının mutlaka aynı olması kaydıyla ortak çarpan parantezini almamız yeterli. Mesela şu yazılışta gördüğünüz gibi derecemiz n ve içeride bulunan sayımız x. Ve bu ifadeleri dışarı aldığınızda toplamı çıkarma işlemini yapmış oluyoruz. Örnek 8. Verilen toplama işleminin eşiti nedir? Derecelerimiz 2 her bir köklü ifadenin ama içerideki sayılar birbirinden farklı olduğu için tabii ki şu anda toplam işlemini gerçekleştiremiyoruz. Yapmamız gereken olay nedir? İçerideki sayıları asal çarpanlarına ayırmak. Yani şöyle bir tanışmak arkadaşlar. 75 kimdir? Biliyoruz. 3'e böldük. 25, 25, 5 çarpı 5'tir. Karekök olduğu için sayıları 2, 2 gruplamamız gerekiyor. 48 kimdir? 2'ye böldük. 24, 24 de 2, 2, 2 ve 3'tür. Yani burada 2 kare, 2 kare oluştu. 192 kimdir? 2'ye bölersek 96, 2'ye bölersek 48. Zaten 48'i tanışmıştık. 4 tane 2 ile 3'ün çarpımıydı. Burada da 2 kare, 2 kare, 2 kare oluştu. 300. 3'e bölersek 100 ve 10 çarpı 10 oluştu bu kısımda da. Soruyu tekrar yazarsak 5'in karesi çarpı 3. Birinci ifademiz. Artı. Burası gördüğünüz gibi 2 kare çarpı 2 kare çarpı 3'tür. Eksi 2'yi aynen yazıyoruz. Karekök. Bu kısımda 2 kare, 2 kare, 2 kare çarpı 3.
Artı ve son olarak 3 çarpı 10'un karesi. İçerideki sayının kuvvetiyle derece eğer aynıysa sayıyı dışarıya alabiliyoruz bildiğiniz gibi. Yani bu kısım 5 kök 3. 2, 2, 4 yapar. Burası 4 kök 3 oldu. 2, 2, 2, 8 yaptı. Bir de 2 var dışarıda. Yani burası 16 kök 3 oluşur. Burada da 10 kök 3. Gördüğünüz gibi kök 3 parantezini burada alabiliriz artık. Yani önündeki sayıları topladığımızda aradığımız cevabın 3 kök 3 olduğunu görürüz. Örnek 9. Verilen toplama işleminin eşiti nedir? Yine benzer bir örnek. İçerideki sayılarla hemen tanışma faslına girelim arkadaşlar. 16 kimdir? 4 tane 2'nin çarpımıdır malumunuz. Yani burada derecemiz 3 olduğuna göre sayıları 3 3 gruplamak durumundayız. 128 kimdir? Bildiğiniz gibi 7 tane 2'nin çarpımıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Birinci üçlü ve ikinci üçlü. 250'yi de biliyoruz. 5, 5, 5 ve 2. Yani 5 küp çarpı 2'dir. Tekrar yazarsak 4'ü aynen yazdık kök önüne ve küp kök içinde 2'nin kübü çarpı 2. Kök 16'yı yazdık. Artı 2'yi aynen ekliyoruz. Küp kök içinde 2'nin kübü çarpı 2'nin kübü çarpı 2. 128 de bitti. Eksi 250'ye geldiğimizde küp kök içinde 5'in kübü çarpı 2. Derece ile içerideki sayının kuvveti tabii ki aynı olmalıdır. 2 küpten dolayı aynı. Gördüğünüz gibi 2'yi dışarı yönlendirdik. 4 ile çarparsak burası 8 çarpı küp kök 2'dir. Artı 2, 2, 4 yapar. Dışarıda 2 var. Demek ki bu kısım 8 çarpı yine küp kök 2. 5'i dışarı yönlendirdik. Burası da 5 çarpı küp kök 2. Ve gördüğünüz gibi küp kök 2'ler ortak. Yani dereceyle içerideki sayı aynı. Önündeki sayıları toplarsak 16, 5 çıkar. 11 çarpı küp kök 2 aradığımız cevaptır. Örnek 10. Verilen çarpma işleminin sonucu nedir? Gördüğünüz gibi bu kez de köklü ifadenin içinde ondalıklı sayılar mevcut. Öncelikle bunları bir tam şekilde dönüştürelim. Kök 5'i aynen yazdık. Birinci köklü ifadeyi şöyle yazıyorum. 32 bölü 10 eksi. İkinci köklü ifade 8 bölü 10 olarak yazabiliriz. Ve kökün içindeki sayıları da şöyle bir daraltalım. Yani ikili sadeleştiriyorum ve kökleri de ayırıyorum arkadaşlar. Yani bu kısım kök 16 bölü kök 5 şeklinde dönüşür. Eksi bu kısımda kök 4 bölü kök 5. Ve dışarıdaki kök 5'i parantez içine dağıttığımızda tabii ki sadeleşir. Burada kök 16 eksi kök 4 kalır. Bu da zaten görüyoruz. Burası 4, burası da 2'dir. Yani aradığımız cevap 2 olmalıdır. Köklü ifadelerde çarpma veya bölme yapabilmem için ön şartımız tabii ki derecelerimizin aynı olmasıdır. Dereceler eğer ki aynıysa kök içindeki sayıları aynen çarpıp bölebiliriz.
Örnek 11. Verilen kesirli ifadenin en yalın en sade şekli nedir? Çözüme geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Burada gerektiği kadarıyla devirli ondalık açılım kuralını bir hatırlamamızda fayda var. Sayımız ne olsun? A virgül B olsun ve B devretsin. Neydi kuralımız? Sayının tamamı AB. Eksi devretmeyen kısım A. Bölü diyoruz. Virgülden sonra devreden kadar 9'u koyuyorduk. Kural buydu. Tabii ki bir de pratik kuralımız vardı. Onu da hatırlatalım. Neydi? Devreden sadece ve sadece 9 ise bir önceki rakam 1 arttırılırdı. Şöyle bir sayı yazalım. 2, 6 ve 9 devretsin. Bir önceki rakam nedir? Tabii ki burada yukarıdaki kuralı uygulayabilirsiniz. Ama ben pratik kuralı kullanmak durumundayım. 6'yı 1 arttırırsak aradığımız cevap 2,7 olmalıdır. Bunu şöyle bir bulut içine alalım hemen. Pay kısmından başlarsak 3,9. Bir önceki rakam 1 arttır. Yani burası karekök 4 olmalıdır. Alt kısma geldiğimizde sayının tamamı kuralı uyguluyoruz. 17. Eksi devretmeyen kısım 1. Bölü virgül sonrası bir tane devretmiş 9. Karekök 4 2'dir. Alt kısımda 16 bölü 9 olur kök içinde. 2'yi aynen yazdık ve alt tarafı da kökten çıkartırsak burası 4 ve 3 olur. Birinci ifadeyi aynen yaz. 2 bölü 1. İkinciyi taklattır çarp 3 bölü 4 ve daraltmamızı yaparsak aradığımız cevap 1,5 olmalıdır. Örnek 12. Verilen kesirli ifadenin eşiti nedir? Şöyle bir yol geldi aklıma. Öncelikle bu verilen kesri iki kesirin toplamı şeklinde dönüştürelim. Bölme için kuralımız neydi? Yanında da gördüğünüz gibi arkadaşlar derecelerin aynı olmasıydı tabii ki. Zaten bütün ifadelerinde karekök olduğunu görüyoruz. Yani şöyle yazabilir miyim? Kök 108 bölü kök 48. Yine aynı şekilde artı diyorum ve kök içinde 12 bölü 48. Kesin içindeki sayıları sadeleştirelim. 108 ve 48 12 ile daralabilir. Yani burası 9. Burada da gördüğünüz gibi 4 kalır. Öbür tarafta da yine aynı işlemi yaparsak 12 ile sadeleştiriyorum. Burada 1, burada da 4 kalır. Ve kök dışına tabii ki çıkabilir. Çünkü içeride gördüğünüz gibi tam kareler oluştu. Bu kısım 3, bu kısım 2 artı burası 1, burası da 2'dir. 1,5 yarım daha ne yapar? Tabii ki 2. Örnek 13, karekök 2 çarpı küpkök 3 işleminin sonucu nedir? Tabii ki şu anda çarpma işlemini gerçekleştiremiyoruz. Çünkü niye? Ön şartımız neydi arkadaşlar? Derecelerimizin aynı olması. Birinin derecesi 2, diğerinin 3. Şu anda yapamayız. Yapmamız gereken olay şu. Tabii ki şu kuralı iyi bilmemiz gerekiyor. Çarpma ve bölme için kök dereceleri aynı olmalıdır demiştik. Farklı ise dereceler derecelerin OKEK'ine genişletilmelidir. Burada 2 ile 3'ün ekoku nedir? Tabii ki 6'dır. Şu kısmın 6 olması için 3 ile genişletmem gerekiyor. Burada dereceyi 3'te ve içerideki sayının kuvvetini 3'te genişleterek ifadeyi şöyle tekrar yazıyorum. 6. dereceden kök içinde 2 üzeri 3.
Diğer ifadede 2 ile genişletiyorum. Yine 6 oldu bu kısım. İçerideki sayının kuvveti 1 görüyorsunuz. Orası da 3'ün karesi şeklinde alır. Dereceler aynı oldu mu? Oldu. Aynı kök içinde ben bu iki ifadeyi alabilirim. Yani burası 2'nin kübü çarpı 3'ün karesidir. Dolayısıyla 6. dereceden kök içinde 72 aradığımız cevaptır. Örnek 14. Verilen kesirin eşiti nedir? Gördüğünüz gibi şu anda çarpma bölme işlemi yapamıyoruz. Çünkü niye? Derecelerimiz farklı olduğu için. 2, 3 ve 6'nın ekoku nedir? 6'dır tabii ki. Derecelerimizi 6 şeklinde dönüştürelim öncelikle. Birinci köklü ifadenin görüyorsunuz derecesi 2, 3 ile çarparsam 6 oldu. İçerideki sayının kuvvetini de tabii ki yine 3 ile çarpmamız gerekiyor. Kök 5 artı 2'nin kübü olur bu kısım. Çarpı. İkinci kısma geldiğimizde 3'ü 2 ile çarptık ve burayı da kök 5 eksi 2'nin karesi olarak yazabiliriz. Ve kesir çizgisi. Payda kısmını aynen yazıyoruz. 6. dereceden kök 5 artı 2. Dereceler aynı olduğuna göre tek kök içine alabiliriz bu ifadeyi. Şu kısım kök 5 artı 2'nin kübü çarpı. Şurası da kök 5 eksi 2'nin karesi bölü kök 5 artı 2. Ve sonrasında pay ve payda da aynı olan ifadeleri şöyle bir daraltalım. Burada gördüğünüz gibi 6. dereceden kök içinde kök 5 artı 2'nin karesi çarpı kök 5 eksi 2'nin karesi şeklinde bir çarpım oluşur. Kuvvetlerimiz aynı olduğuna göre tabii ki tabanları çarpmamız gerekiyor. Tabanlarında tabii ki iki kare farkı olayını gördünüz zannedersem. A artı B çarpı A eksi B nedir? A kare eksi B kare. Yani kök 5'in karesi 5, 2'nin karesi 4, 5 eksi 4, 1 yapar. 6. dereceden 1'in karesi. Bunu da zaten 1 olduğu aşikar. Örnek 15. Verilen kesirin eşiti nedir? Pay kısmına baktığımızda bir toplama görüyoruz. Tabii ki toplam için şartımız neydi? Derece ile içindeki sayıların aynı olması. Derecelerimiz farklı olduğunu gördük. 2, 6, 12. Tabii ki 12'yi genişletebilirsiniz. Ama ben daraltma yoluna giderek soruyu şöyle çözüyorum. Kök 2'yi aynen yazıyorum. Artı 6. dereceden 2'nin kübü artı 12. dereceden 64'te 2 üzeri 6'dır. Payda kısmındaki 5 bölü 10 olarak yazılması gereken ifadeyi de şöyle 1 bölü 2 olarak yazıyorum. Ve bazı köklü ifadeleri de daraltma yaparak düzenliyorum. 6 ile 3'ü 3 ile daraltırsam burası kök 2 olur. 12 ile 6'yı 6 ile sadeleştirirsem burası yine kök 2 olur. Ve payda kısmında görüyorsunuz zaten 1 bölü kök 2'dir. Ve pay kısmında 3 tane kök 2 oluştu. Alt kısmında tak tattırıp çarparsak, yani kök 2 bölü 1 yaparsam kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 yapar. 2 kere 3 ve cevabımız tabii ki 6 olmalıdır.
Bazı arkadaşlarımız şu hataya da düşebiliyorlar. Onu da eklemeden geçmek istemedim arkadaşlar. Karekök içinde a kare artı b kare yazılışını a kareyi a olarak b kareyi b olarak çıkarabiliyorlar. Tabii ki yanlış. Çünkü niye? Arada toplama çıkarma varsa bu işlemi yapamazsınız. Aynı şekilde kök a artı kök b'yi de tek bir kök içine alarak hata yapabiliyorsunuz. Bunda bir örneklendirme yapacağım şöyle. Mesela birinci kuralı yazmaya çalışırsam 5'in karesi artı 3'ün karesi ifadesi kesinlikle ve kesinlikle 5 artı 3 olarak yazılamaz. Aynı şekilde alttaki hatalı işlemi örneklendirme yaparsak karekök içinde 16 artı karekök içinde 4 yazılışını kesinlikle ve kesinlikle kök içinde 16 artı 4 olarak yazamazsınız. Bu dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.